üç. İslam'da kadının mülkiyet ve çalışma hakkı. Erkeklerin kazandıklarından bir payı olduğu gibi kadınların da kazandıklarından bir payı vardır. Nisa suresi otuz ikinci ayet. İslam, kadına mal edinme, miras alma ve kendi kazancını harcama hakkı verir. Batı'da kadınlar, mal sahibi olma hakkını ancak on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda kazandı. İslam'da kadın çalışabilir, ancak kazandığı kendine aittir ve eşine bakmak zorunda değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem döneminde Hazreti Hatice ticaret yapan güçlü bir kadındı ve bu ona herhangi bir engel olmadı. dört. İslam'da kadın ve aile hayatı. Onlarla güzel geçinin. Nisa suresi on dokuzuncu ayet. İslam, evlilikte sevgi ve merhameti esas alır. Kadın ve erkek birbirine saygı duymalı, zorbalık veya baskı olmamalıdır. Batı'da feminist akımlar kadını evliliğe karşı konumlandırırken İslam, evliliği kadını koruyan bir kurum olarak görür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem buyuruyor: Sizin en hayırlınız, ailesine en iyi davrananınızdır. Ben aileme karşı en iyi olanınızım. Tirmizi, Menakıb hadisi. beş. Tesettür.